Bir hastaneye baktığınızda neye göre bu hastane iyi dersiniz? Şık binasına mı? Belki de lüks odalarına ya da internette okuduğunuz o parlak yorumlara mı? İşte bu bölümde bir hastanenin gerçek kalitesinin aslında nerede saklı olduğunu o gizli verilerin peşine düşerek birlikte ortaya çıkaracağız. Çoğumuz, evet, bir hastaneyi dışarıdan gördüğümüzle değerlendiririz. Ama işin aslı hiç de öyle değil. Gerçek kalite o duvarların arkasında, çoğu zaman bizim göremediğimiz detaylarda yatıyor. Peki nedir bu görünmeyen ama hayat kurtaran faktörler? Hadi dalalım içine. Şimdi düşünün bir, parlak koridorlar, güler yüzlü personel, bunlar güzel tabii ama bir hastanenin ne kadar güvenli olduğunu bize asıl anlatan şey ne olabilir? Sırrı ne? Cevap sandığınızdan çok daha somut. Evet, sır verilerde gizli. Bütün mesele bu. Hani şu hastanelerin sürekli ölçtüğü kalite göstergeleri dediğimiz o rakamlar var ya, işte onlar bize tahminleri değil, bir hastanenin performansı hakkındaki çıplak gerçekleri söylüyor.
Tamam, veri, rakamlar diyoruz ama bunlar ne anlama geliyor? Bunu anlamanın en iyi yolu ne biliyor musunuz? Gelin bir hastanın gözünden bir yolculuğa çıkalım. Hastane kapısından girdiği andan itibaren bu verilerin onun ve ailesi için ne ifade ettiğini adım adım görelim.
Yolculuğumuz hayatın belki de en mucizevi anının yaşandığı bir yerde başlıyor. Evet, doğum servisindeyiz. Yeni bir bebeğe merhaba demek hayatın en büyük anlarından biri. İşte tam da bu inanılmaz anın arka planında hem annenin hem de bebeğin sağlığını korumak için sessiz sedasız çalışan bir sistem var. Her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için izlenen bir sürü önemli ölçüt.
İşte o göstergelerden bazıları ekranda. Bakın, HSTN, GKG45, GKG51 gibi kodlar görüyorsunuz. Bunlar size karmaşık gelebilir ama aslında her biri çok ama çok önemli bir şey ölçüyor. Bunlar sağlık otoritelerinin belirlediği standartlar. Yani bir hastanenin doğum hizmetlerinin karnesi gibi düşünebilirsiniz. Her bir kod anne ve bebek sağlığı için atılmış kritik bir adımı temsil ediyor. Hadi bir tanesini mercek altına alalım.
Mesela HSTN GG45. Adı neymiş? Primer sezeryan oranı. Yani ilk kez doğum yapacak risksiz bir gebeliği olan annelerde sezeryan oranının ne kadar olduğu. Peki bu neden önemli? Çünkü bu oran hastanenin gerçekten tıbbi bir zorunluluk olmadıkça normal doğumu ne kadar desteklediğini gösteriyor. Düşük bir oran ne demek? Genelde hem anne hem de bebek için daha sağlıklı sonuçlar demek. Yani bu sadece bir sayı değil, hastanenin modern ve kanıta dayalı tıbba ne kadar bağlı olduğunun bir kanıtı.
Tabii ki harika bir bakım sadece doğum anıyla bitmiyor. Asıl sonrası da çok önemli. Mesela bebek doğar doğmaz anne ile ten tene temas kurması, o ilk bağın gücü. Ya da bebeklerin taburcu olurken sadece anne sütüyle beslenmesinin sağlanması. Ve belki de en önemlilerinden biri yeni annelerin doğum sonrası depresyon riskine karşı taranması. İşte bütün bunlar bir hastanenin sadece fiziksel sağlığa değil, anne ve bebeğin ruhsal iyiliğine de ne kadar değer verdiğini gösteriyor.
Şimdi hastamızın yolculuğunda rotayı biraz değiştiriyoruz. Konu biraz daha ciddileşiyor. Neşter altına yatmak gerektiğinde, yani ameliyathanede güvenlik nasıl sağlanıyor ona bakacağız. Doğum hikayemiz harika bir başlangıçtı. Ama hayat her zaman planlandığı gibi gitmiyor, değil mi? Bazen işler beklenmedik bir yöne sapar ve ameliyat kaçınılmaz olur. İşte o noktada bir hastanenin güvenlik protokolleri kelimenin tam anlamıyla hayati önem kazanır.
Peki bir ameliyathanenin başarısı nasıl ölçülür? Aslında temelde iki kritik veri var. Birincisi HSTNGGG 36. Ameliyat sonrası bir hastanın planlanmamış bir şekilde yeniden ameliyat alınma oranı. İkincisi de HSTNGGG 37. O meşhur, hayat kurtaran güvenli cerrahi kontrol listesinin ne kadar kullanıldığı. İşte bu iki rakam bir operasyonun ne kadar sorunsuz ve güvenli geçtiğinin en net özeti aslında.
Güvenli cerrahi kontrol listesi. Adı üstünde bir liste, basit görünebilir ama adeta bir pilotun uçağı kaldırmadan önce yaptığı kontroller gibidir. Anesteziden önce doğru hasta mı, doğru ameliyat mı? Kesi yapılmadan önce tüm ekip kendini tanıtıp kritik adımları tekrar ediyor mu? Ve hasta ameliyathaneden çıkmadan önce tüm aletler sayıldı mı? İçeride bir şey unutuldu mu? Bu basit adımlar inanılmaz ama gerçek hayat kurtarıyor.
Ama çok basit aslında, işi ilk seferde doğru yapmak. Çünkü bir hastanın ameliyattan sonra beklenmedik bir nedenle tekrar masaya yatması, bir şeylerin ters gittiğinin en net göstergesi. Bu yüzden bu oranın mümkün olduğunca sıfıra yakın olması hedeflenir. Ne kadar düşükse o kadar başarılı bir ameliyathane demektir.
Hastamızın yolculuğunda şimdi en kritik durağa geldik. Yoğun bakım ünitesi. İşte burası. Her saniyenin değerli olduğu, verilerin gerçekten de yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgiyi belirlediği yer.
Buradaki kalite göstergeleri gerçekten çok hassas. Yoğun bakımdaki en savunmasız hastaların kaderini etkileyen verilerden bahsediyoruz. Mesela yoğun bakımdaki genel ölüm oranları ya da uzun süre yatan bir hastada yatak yarası oluşup oluşmadığı. Hatta o küçücük yeni doğmuş bir bebeğin hayatının ilk saatlerinde o ilk hayati besini alıp almadığı bile takip ediliyor. Her şey kayıt altında. Bunlardan biri var ki belki de en çarpıcısı, yoğun bakım mortalite oranı, yani HSTNGKG 40. Bu bir hastanenin en kritik durumdaki hastalarını hayatta tutma becerisini en net şekilde gösteren rakamdır. Gördüğünüz gibi her hastanenin bir hedefi var ve bütün çaba gerçekleşen oranı sürekli o hedefin altında tutmak için.
Yoğun bakımın içinde bir de daha da hassas bir yer var, yeni doğan yoğun bakım. O minicik hayata tutunmaya çalışan bedenler için her bir detay, her bir dakika kritik. Mesela o ilk 6 saatte kolostrum denilen ilk anne sütünü almaları var ya, bu onlar için adeta bir bağışıklık kalkanı. İşte HSTNGK43 gibi bir göstergenin neden bu kadar hayati olduğunun cevabı da tam olarak bu. Evet, hastamızın hastanedeki yolculuğunu birlikte tamamladık. Şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. İyi de bütün bu kodlar, bu rakamlar bizim için, hepimiz için neden bu kadar önemli?
Çünkü HSTN.GGK45'ten HSTN.GGK40'a kadar konuştuğumuz şeyler sadece anlamsız kodlar değil. Onların her biri bir hikaye, her biri bir sonuç. Başarılı bir doğum, sorunsuz bir ameliyat, hayata tutunan bir bebek. Aslında her bir rakam, bir hastanenin seni iyileştireceğiz vaadinin ne kadar sağlam olduğunun bir ölçüsü.
Şu sözü unutmamak lazım. Ölçtüğünüz şeyi geliştirebilirsiniz. Sağlıktaysa geliştirdiğiniz şey hayat kurtarır. İşte bütün modern tıbbın dayandığı temel prensip bu kadar basit ve bu kadar güçlü. İşte bu gizli veriler her gün perde arkasında doktorlara, hemşirelere, yani sağlık kahramanlarımıza yol gösteriyor, hayat kurtarmalarına yardımcı oluyor. Peki o zaman şu soruyu sormak gerekmez mi? Madem bu veriler bu kadar önemli, hepimiz bu verilerin ne söylediğini bilmeyi hak etmiyor muyuz? Belki de bir dahaki sefere bir hastanenin şık lobisine değil de bu gizli karnesine bakma zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.